on bir Kasım tarihinde Kardemir D hisseleri için öğlen vakitlerine kadar dört ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Kardemir'in piyasa değeri yirmi milyar altı yüz yetmiş beş milyon dokuz yüz seksen dokuz bin kırk üç Türk lirası. Kardemir D hisselerinin son bir yılına baktığımızda en düşük yirmi bir lira iki kuruş, en yüksek otuz üç lira seksen sekiz kuruştan işlem görmüş bir Kardemir D hisse senedi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Kardemir D hisse senedi yirmi altı lira elli kuruştan işlem görüyordu. on bir Kasım'da Ak Yatırım Kardemir D hisseleri için otuz yedi liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. yirmi altı lira elli kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde otuz dokuz nokta altmış ikilik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Yine on bir Kasım'da Vakıf Yatırım Kardemir D hisseleri için kırk liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. yirmi altı lira elli kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde elli nokta doksan dörtlük bir potansiyel prim hedefi var. on bir Kasım'da Garanti B B V A Yatırım Kardemir D hisseleri için kırk lira seksen yedi kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. yirmi altı lira elli kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde elli dört nokta yirmi ikilik bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz. Yine on bir Kasım'da Deniz Yatırım Kardemir D hisseleri için kırk liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. yirmi altı lira elli kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda orada da yüzde elli nokta doksan dörtlük bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. dört ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. dördü de birbirine çok yakın. En düşüğü otuz yedi lira, iki tane kırk lira, bir tane kırk lira seksen yedi kuruşluk dört ayrı Kardemir D hissesi için dört ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması on bir Kasım öğle saatlerine kadar geldi.